Selam tatlış.
Oo, teşrif edebildin sonunda.
Zor geldim vallahi ya. Yani sırf senin şu güzel hatrın için bu saatte dikildim ayağa, surata bak. Yoksa Feriştah gelse kaldıramaz beni yerimden ha.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ağaç oldum burada seni beklerken. Bana bak. Bundan sonra ben gel dediğim zaman geleceksin. Yoksa külahları değişiriz.
Bizim piyasa gece saatlerinde oluyor biliyor musun? Yani sabahın kör vaktinde dikilemiyorsun ayağa. Hem ne var bunda bu kadar büyütecek anlamıyorum yani.
Öyle mi? Ben sana tonla para saydım. Karşılığını da kuruş kuruş isterim ona göre.
İyi iyi tamam anladık.
Yani şu kılığına kıyafetine de bir çeki düzen ver artık. Saçına başına makyajına bak. Zeynep'in karşısına böyle çıkmayacaksın herhalde.
E Harold yani. Biz de ağaç kovuğundan çıkmadık anam. Yol yordan biliriz herhalde.
Değil de pabuç maşallah. E artık marifetlerini Zeynep'in karşısında da gösterirsin ha?
Merak etme sen. Bak bakalım nasıl avlıyorum kekliği.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.